Sabahın Sultanı Seda Sayan'da birliktelik yaşanıyor. Bugün bildiğiniz üzere Babalar Günü. Ayşe'nin kızı da babasını istedi. Anne, benim babam neden yanımda değil? Bak bugün Babalar Günü ama herkesin babası yanındayken benim babam niye yok diye sistemkar sistemkar konuştu. Daha sonra Ayşe Ali'yi aradı. Ali, bak kızın telefonda konuşacak. Belki yumuşarsın da yanıma gelirsin dedi. Daha sonra Ali kızıyla konuşmaya başladı. Kızıyla konuştuktan sonra bir nebze yumuşayan Ali, Ayşe ile görüşmeye karar verdi. Bu görüşmenin daha sonrasında ne olacak? Acaba Ali ve Ayşe tekrar birleşecek mi? Tekrar bir yuva kuracaklar mı? Belki de bu çocuk sayesinde buna vesile olmuştur. İnşallah Ali ve Ayşe tekrar yuva kuracak ve barışacaklar.